Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Windows hızlandırmayı, yani nasıl Windows'unuzu hızlandıracaksınız onu size göstereceğim. Yani diyelim bilgisayarınız kasıyor diyelim yani oyunlarda çok kötü bir performansa düşüyorsunuz yani. Yani Minecraft diyelim arkadaşlar. Minecraft'ta arkadaşlar çok düşük performanstasınız. Veya başka bir oyunlarda bilmiyorum. İşte arkadaşlar onları göstereceğim. Windows hızlandırma ayarlarını da göstereceğim arkadaşlar. Hadi geçelim. İlk adımımız arkadaşlar görev yöneticisini açıyoruz. Şöyle açalım. Şöyle arkadaşlar kullanmadığınız uygulamaları görev sonlandır diyerek şey yapın. Ama arkadaşlar bilgisayarınızda açık uygulamaları sonlandırmayın. Yoksa bilgisayardaki uygulamalar kapanır tabii ki de. Bilgisayarınızda çok kullanan uygulamalar varsa onları şey yapın. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Başlangıca geliyoruz. İşte burada Realtek şey olacak arkadaşlar. Onu etkin yapın. Realtek'ten yani arkadaşlar istediğiniz uygulamaları devre dışı bırakın. Ve arkadaşlar bu kısımda hızlanacak. Eğer yaparsanız. Geliyoruz arkadaşlar buraya msconfig yazıyoruz. Şöyle açılsın. Şöyle arkadaşlar hizmetler var. Tüm Microsoft hizmetlerini gizliye tıklayalım ve buradaki her şeyi kapatalım arkadaşlar. Ama tüm Microsoft hizmetlerini kapatın. Sonra buradaki tüm şeyleri kapatın. Çünkü Microsoft hizmetlerini kapatırsanız bilgisayarınız bozulmaz yani sisteminizi çökertebilirsiniz. Ondan. Burada arkadaşlar burada bir işimiz kalmadı. Geliyoruz, burada bilgisayar var. Siz isterseniz şuradan burada arkadaşlar bilgisayar var, özellikler var. Gelişmiş sistem ayarları, performans ayarlar diyoruz. En iyi performans için ayarları tıklayıp ekran ayarı tipi kenarlarını düzelt ve simgeler yerine küçük resimler gösteri tıklayın. Ve gelişmişe tıklıyoruz. İşlemci aşağıdaki en iyi performans için ayarla seçeneğinde burada size arka plan hizmetleri de olabilir belki. Bunu programlar yapın ve arkadaşlar şey yapın. Ve arkadaşlar bunu benimki gibi yapın. Arkadaşlar böyle olacak. Bakın arkadaşlar tık diye hemen oluyor arkadaşlar. Bakın tık diye. Şimdi arkadaşlar buraya denetim masasına geliyoruz. Şöyle nerede denetim masası? Şimdi ekran biraz şey ya. Neyse arkadaşlar direkt şuradan da yapabilirsiniz yani denetim masasına. Şuradan arkadaşlar bakın arkadaşlar. Normal sizde böyle. Şunu böyle yapın. Programı kaldır veya değiştire tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burada kullanmadığınız uygulamaları kapatın. Yani silin. Ben bunu mesela kullanmıyorum.
Her şey kullanıyorum Office arkadaşlar. Office'im falan yok ama kullanıyorum arada sırada bilgisayarda. İşim falan lazım oluyor Office uygulaması. Microsoft Office uygulaması. Siz arkadaşlar kullanmadığınız hiçbir şeyinize yaramayan uygulamaları silebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya pil seçeneklerine. Yani sizin bilgisayarınız masaüstü olsa bile şuradan geçebilir. Size şuradan göstereyim. Sizin bilgisayarınız masaüstü de olabilir tabi. Benimki laptop ya. Burada denetim masası var. Burada nerede güç seçenekleri, biraz ekran şey ya. Ha, güç seçeneklerine giriyoruz arkadaşlar. Size dengeli olacak ama yüksek performans yapın arkadaşlar. Böyle yani bilgisayarınız daha da çok hızlanacaktır. Ve arkadaşlar geliyoruz. Plan ayarlarını değiştir. Burada arkadaşlar hepsini hiçbir zaman yapın. Ve sonra değişiklikleri kaydet tıklayın. Ve geliyoruz arkadaşlar buraya güç ve uyku ayarları var. Uyku ayarları. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Bu Windows yani Windows 7'de falan yok yani. Bunlardan arkadaşlar hepsini hiçbir zaman yapın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.